Çok mala mülke tapıyor. Farkında değil ama dinen biz baktığımız zaman büyüklerimiz böyle söylüyor. Diyor ki çok cimri, malı mülkü biriktiriyor. Bu diyor o zaman ona tapıyor diyor. Neden? Çünkü Allah'ta biriktirmek yok. Allah diyor paylaşın, verin. Ancak kendi diyor çocuğunun rızkını günlük, yarın sabah yiyecek bir şeyin varsa Allah diyor bitti. Daha da biriktirme hakkın yok. Onlara diyor benim malım mülküm. Ben size verdim, siz bunu paylaştıracaksın. E ne oluyor bu kişi devamlı mal mülk mal mülk mal mülk, ne oluyor? İman zayıflıyor. İman zayıflanınca da ne oluyor? İşte namaz olmuyor, oruç olmuyor, sadaka olmuyor, zekat gelince bile böyle eli titreyerek ya da diyor ki aman nasıl benim borcum var, şuyum var, buyum var, evlendirecek çocuğum var. Kendi kendini kandırıyor. Ne yapıyor? Nefsine uyuyor. Cimrilik yapıyor ve de ne yapıyor? Zekatını bile vermiyor. Aha kurban geldi mesela, geçti. Kurbanda bir koyun kestiğimiz zaman örnek, onu böyle yukarıdan bir, ortadan iki, tam böyle bir daha ortadan iki, 8 parçaya böleriz. 8 parçaya böldükten sonra bir parçasını diyor Allah-u Teala kendinize ayırın. 7 tane parçasını ilk önce diyor akrabalarınızdan başlayın. Ama yanında varsa fakir, önce onlardan başlayın. Ve komşularınızdan 8 tane, bir tane kendine düştü 7. Ama şimdi herkes kesse, yani şu an yüzde diyelim ki 80 Müslümanların kesebilme gibi durumu var. Yok hocam yok. E sen her ay 50 milyon 30 milyon bir kenara atsan nedir 30 milyon 50 milyon? İnan ki öbür seneye geldiği zaman ben birçok kardeşime bunu yaptım. Hatta annem de bunu yapıyor. Bak para geliyor. Maaş da geliyor ama ne yapıyor? İşte o ay geldiğinde ne güzel şeytan uğraşıyor. Dünyayı daha tatlı gösteriyor. Diyor ki para yok. Bitti. E ne yapacağız biz? Her ay 30 milyon 50 milyon bir kenara attığımız zaman bir sene geldiği zaman kurban paramız çıktı. O zaman daha çok kişi kurban kesebilir. E zaten kurbanın anlamı da diyor ki et yemeyenler yesin. Fakirler yesin. Ha bir de Allah diyor ki benim için veriyorsun. Allah diyor ki o kurbanı kestin, alıp dolabına doldurma. Dolabına doldurduğun zaman Allah diyor kendin için kestin. O zaman Allah diyor ben onu kabul etmiyorum. Allah diyor ki benim için. Biz şimdi nasıl namazı kılıyoruz biz cennete girmek için mi? Hayır. Biz kulluk borcumuzu ödemek için. Ama kurban da Allahu Teala'ya biz nedir? Onu memnun etmek için. Allah ne diyor? Alın diyor, fakiri diyor sevindirin. Peki biz fakiri sevindirdiğimizde kendimize mi sevindiriyoruz? Aslında bilmiyoruz ama onun duasıyla aslında biz cennete gideriz. Biliyor muydunuz kardeşlerim? Yani yaptığımız namaz, oruç, ibadet, Kur'an hepsi bir tarafa. Eğer ki sen